Merhabalar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere namazın tarihinden bahsedeceğim. Beni takip eden dostlarım bilirler. Aslında daha önceden namaz konusunu ele almıştım. Bu konu hakkında çeşitli videolar yapmış ve seri halinde yayınlamıştım. Bir arşiv oluşturmaya çalışmıştım. O dönemde yeni yeni videolar çekmeye başlamıştım ve bir taraftan da bir hastalığım vardı. O yüzden de hem videoların çekim kalitesi düşük, ses kötü. Bunun yanında aynı zamanda da nefes alma sorunum olduğu için de dinleyiciyi yoracak şekilde bir muhteva vardı. Namaz konusu her zaman aktüalitesini koruduğu için bu arşivi yenilemek istedim ve böylece bu videoyla karşınıza geçmiş oldum. Bundan sonra da İslam'daki namazın, daha sonradan beş vakit namazın veya namaz rekatlarının neler olduğunu kısaca namazla ilgili merak edilen bütün soruları konular halinde çekip dikkatlerinize sunacağım. Belki birileri hocam tekrar ediyorsun falan diyebilir ama namaz neticede Müslümanlar için en önemli ibadetlerden birisi. O yüzden ben de derli toplu bir şekilde elimizde arşiv olsun istedim. Bu videoları çektikten sonra da eski videoları kaldıracağım. Çünkü hakikaten de kalitesini ben bile hiç beğenmiyorum. Sizin beğenmenizi de asla bekleyemem. Bugün sizlere ben namazın tarihinden bahsedeceğim ama tabii ki ilahi dinlerdeki namazdan bahsedeceğim. Kur'an'a yansıyan açıklamalar üzerinden bir okuma yapacağım. İlahi dinlerde namazın ne olduğunu, keza dini geleneklerde namazın ne olduğunu ve bu şekilde İslam'a gelene kadar namaz ibadetinin tarihi hakkında nelerin Kur'an'a yansıdığını veya neleri bildiğimizi derli toplu bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Kur'an'a yansıyan açıklamalara bakılırsa ilahi dinlerde ve geçmiş peygamberlerin şeriatlarında namazın olduğunu görüyoruz. Mesela Meryem suresinin elli beş ve elli dokuzuncu ayetleri arasında önceki peygamberlerden bazılarının isimleri verilmiş, onların Adem'in soyuna kadar dayandıklarına değinilmiş ve namaz kıldıklarına işaret edilmiştir. Buradan namazın ta Hazreti Adem'e kadar götürüldüğüne dair bir yorum yapılabilir. Keza Meryem suresinin elli dokuzuncu ayetinde de Hazreti Adem, Hazreti Nuh ve Hazreti İbrahim'den sonra gelen neslin namazı zayi ettiklerinden söz edilmektedir. Burası son derece dikkat çekici. Adâ'us salâ ifadesi kullanılır. Yani namazı zayi etmek, namazı yerlere sermek anlamına gelir ki aslında İslam'daki namaz da dikkat ederseniz ikame fiiliyle beraber kullanılır ve aslında İslam namazı tekrar asli formuna dönüştürmüştür de diyebiliriz. Namazı ikame etme bağlamında ikametus salâ kavramı fazlasıyla kullanılır ama burada da adâ'us salâ kavramı kullanılmıştır. Namazın zayi edilmesi meselesi. Dolayısıyla tekrar edeceğim ama İslam'daki namaz aslında önceki kodlarından ayrılan namazın tekrar asli formuna dönüştürülmesidir şeklinde bir yorum yapabiliriz. Veya İslam'daki namazı bu şekilde niteleyebiliriz. Değişik ayetlerde de geçmiş peygamberlerin ve onların şeriatlarında namazın olduğunu görüyoruz. Mesela Enbiya suresinin yetmiş üçüncü ayetinde Hazreti İbrahim'in yanı sıra Hazreti Lut, Hazreti İshak ve Hazreti Yakup'a da namazın emredildiğine vurgu yapılmıştır.
Bunun yanında mesela En'am suresinin altmış ikinci ayetinde Hazreti İbrahim'in sırf Allah rızası için ibadet ettiğine, namaz kıldığına değinilmiş. Keza İbrahim suresinin kırkıncı ayetinde hem kendisi hem de neslinin dosdoğru namaz kılmaları için dua ettiğine vurgu yapılmıştır. Keza Enbiya suresinin yetmiş dokuz ile Saf suresinin on sekizinci ayetinde Hazreti Davud'un belli vakitlerde namaz kıldığına dair atıflar vardır. Aynı şekilde Meryem suresinin elli beşinci ayetinde az önce zaten işaret etmiştim, Hazreti İsmail'in ailesine namaz kılmayı teşvik ettiğine değinilmiştir veya emrettiğine değinilmiştir. Bunun yanı sıra Lokman suresinin on yedinci ayetinde Hazreti Lokman oğluna hakkıyla namaz kılmasını öğütlemiştir. Diğer yandan değişik ayetler de vardır. Mesela Ali İmran otuz dokuzda Hazreti Zekeriya'nın, yine aynı surenin kırk iki kırk üçüncü ayetlerinde Hazreti Meryem'in namaz kıldığına işaret edilmektedir. Bunların yanı sıra Taha suresinin on dördüncü ayetinde Hazreti Musa'nın, Meryem suresinin otuz birinci ayetinde ise Hazreti İsa'nın da namaz kıldığına değinilmiştir. Sonuçta Kur'an ilahi dinlerde ve geçmiş peygamberlerin şeriatlarında namazın olduğunu çok açık bir şekilde vurgulamaktadır. Formu, şekli değişebilir ama ana gövde, ana çerçeve olarak bir namazdan söz ediliyordu. Tabii ben burada namaz kavramını kullanıyorum ama Kur'an elbette ki salat kavramını kullanıyor. Zaten ileride ayrıca salat ve namaz kavramını da ele alacağım için bu detayı geçiyorum. Gelelim şimdi Yahudilikteki namaza. Yahudilikte de namazın olduğunu görüyoruz. Nitekim Maide suresinin on ikinci ayetinde namazın Yahudilere de farz kılındığına değinilmektedir. Aynı şekilde Yahudiliğin bir devamı olan Hristiyan geleneğinde de namazın olduğunu belirtelim. Dolayısıyla hem Yahudilik hem de Hristiyanlıktaki namazın aynı zamanda büyük oranda İslam'daki namazla da benzer özellikler taşıdığını belirtmiş olayım ki zaten bir takım detaylar vereceğim. Mesela onlarda da aynı şekilde kıyam var, kıraat var, ruku var, secde var. Bizde olduğu gibi dikkat edin. Hatta Yahudilerdeki namaz öncesinde alınan abdest neredeyse İslam'daki abdestle birebir aynıdır. Nitekim de bu konuyla ilgili kaynaklarımızda da çeşitli değerlendirmeler veya yorumlar var. Mesela Makdisi Hicri üç yüz elli beş yıllarında vefat etmiştir. Başını meshetme ve uzuvları yıkarken soldan başlama dışında Yahudilikteki namazla İslam'daki namazın tıpatıp benzer olduğundan bahseder. El-Bedu ve Tarih adlı bir eseri var. Burada bunu görürsünüz. Dahası İslam'daki teyemmüm bile Yahudiliktekiyle birebir aynıdır. Yahudiler abdest alırken Allah'ın birliği ve onu tazim eden bir takım dualar okurlar. Dikkat edin, bizde de abdest alınırken genelde amentü okunur. Ve bu şekilde birçok benzerliklerin olduğunu yine görebilirsiniz. İslam'daki abdestle dikkat edilirse Maide suresinin altıncı ayetiyle beraber Medine'de artık namazın bir parçası haline gelecektir. Medine'de Yahudilerin varlığını düşünün, onların abdest geleneğinin olduğunu düşünün, namaz ibadeti öncesinde abdest aldıklarını düşünün. Bu ayetin geldiği döneme bakın, benzerlikleri zaten kolayca kendiniz de görebilirsiniz.
Yahudi geleneğindeki ibadetler günlük, haftalık ve aylık olarak üçe ayrılır. Sabah, öğle, akşam olmak üzere günde üç kez cemaatle veya bireysel olarak namaz kılarlar. Toplu namazlar sinagoglarda kılınıyor bildiğiniz gibi ve namaz kılarken bunlar mezmurlardan pasajlar okurlar ve bu esnada ellerini yukarıya kaldırırlar, dua ederler. Az önce Hristiyanlarda da namazın olduğundan söz ettim ve onlar da namaz kılarken mezmurlardan okurlar. Dikkat edilirse İncil'den pasajlar okumazlar. Niçin İncil'den okumazlar? Çünkü İncil'in biz Hazreti İsa'ya ait kitap olduğunu düşünürüz. Halbuki Hristiyanlar İncil'in Hazreti İsa'ya ait olmadığını, onun havarileri tarafından yazıldığını bilirler. Bu itibarla da kutsal metinler olarak mezmurları okurlar. Yeri gelmişken şunu da hatırlatayım ki Hazreti İsa yeni bir şeriat getirmemiştir. Ya ne için gelmiştir? Yahudiliğin bozulan şeriatını tamir etmek, düzeltmek için gelmiştir. Dolayısıyla da Hristiyanlıktaki ibadet geleneğinin büyük oranda Yahudiliğin devamı olduğunu da görürsünüz. Her neyse bu konu ayrıdır. Belki ileride ayrı bir video olarak bununla ilgili detaylara da değinirim. Bunun yanında Yahudiler de tıpkı Müslümanlar gibi bireysel ibadetlerini evlerde yaparlar, toplu ibadetleri de sinagoglarda yaparlar, Müslümanlar da camide yaparlar. Zaten Medine'de cemaatleşmenin başlaması da bir anlamda Yahudiliğe öykünmektir. Bunu da belirtmiş olayım. Yahudiler ibadet ederken veya namaz kılarken Kudüs'e yönelirler. Buradaki sahreyi kıble edinmişlerdir. Hatta buranın Hazreti Musa'dan itibaren kıble edinildiğinden bahsedilir. Keza Hazreti Davud'un bu sahrenin dibinde dua ettiğine dair bir takım haberler vardır. Dolayısıyla biz nasıl Kabe'ye yöneliyorsak onlar da Kudüs'e yöneliyorlar. İşte Hazreti Peygamber Medine'ye gitmeye karar verince bir anlamda onlara zeytin dalı uzatıyor ve onların kıblesine de sahip çıktığını göstermek adına Medine'de kendisine tabi olan insanların ibadet edecekleri zaman Kudüs'e yönelmelerini istiyor. Hatta kendisi de zaten Kudüs'e yöneliyor. Ne zamana kadar? Takriben hicretten bir buçuk sene sonrasına kadar. Zaten hicretten bir buçuk sene öncesinden itibaren Medine'ye gitmeye karar verdiği için burayı kıble edinmişti. Dolayısıyla takriben üç yıl kadar da Kudüs bizim için kıble olmuştur. Her neyse bu ayrı bir konudur ama Yahudiler için buranın kıble olduğunu belirtmiş oldum. Yahudiler namaz ibadeti sırasında ayaklarını bitişik tutarlar, ellerini havaya kaldırırlar ve başlarını öne eğerek dua ederler veya ibadet sırasında mezmurlardan bir takım pasajlar okurlar. Duadan sonra rukuya varırlar. Yine dua okunarak kalkarlar ve bu şekilde üç adım geriye gelirler. Böylece namazı eda ederler. Bir takım detaylar daha vardır ama bunları gerekli görmüyorum. Zaten meraklısı gider internetlerden bunları bulabilirler. Eskiden bilgiye ulaşmak biraz zordu. Şimdi zaten bütün bilgileri rahatlıkla görebiliyoruz, ulaşabiliyoruz. Bu ibadet Müslümanların namazı ile bir hayli benzerlikler arz eder. Mesela namaz sırasında Yahudiler ellerini bellerine veya böğürlerine bağlarlar.
Ama bizde ise bellere bağlanır, kadınlar ise göğüslerine doğru getirirler. Bu aslında sonradan eklenmiş bir gelenektir. Hatta Hazreti Peygamber'e isnat edilen bir takım rivayetler vardır. Özellikle de hadis kayıtlarında yer alan haberlere göre Resulullah Yahudilerden ayrışınca onlara benzememek için namaz esnasında Yahudiler gibi ellerinin bağlanmamasını da istemiştir. Sahabeye böyle bir öneride bulunduğundan da bahsedilir ama bugün artık elleri bağlamak yaygın bir gelenek halini almıştır ki ellerin salı verilerek namaz kılındığını da biliyoruz. Her neyse bunlar teferruatlar. Yahudiler namaz ibadetini eda ederken tefilin ve talit adlı özel kıyafetler giyerler. Ayrıca başlarına da kipa takarlar. Bu şekilde namaz için özel kıyafetlerinin olduğunu görüyoruz. Bunların da detayları vardır ama bunları eleyeceğim. Ancak özellikle Yahudi kipasına ufak bir göndermede bulunayım. Bizdeki takkenin üç santim daha kısasıdır. Yani İslam'daki takke Yahudilikten üç santim daha uzun olunca İslami kıyafet halini almış oluyor. Oysa Hazreti Peygamber hiç böyle takke takmamıştır. Araplar bilirsiniz sarık sararlar ama bu tür geçişlerin veya etkilenmelerin olduğunu göstermek bakımından bu detaya da değindim. Neticede bunlar şekilsel tarafıdır ve biraz da Yahudilikten etkilenmenin olduğunu gösteren karineler olarak da nitelendirilebilir. Rivayetlere bakılırsa Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettiği dönemde buradaki Yahudilerin de namaz kıldıklarından bahsedilir. Zaten cemaatleşme veya ezan ya da abdest gibi bir takım yeniliklere bakılırsa Yahudilikten etkilenmenin olduğunu ve onların da salat gibi benzer ibadetlerinin olduğunu zaten görüyoruz. İbn Sa'd'ın verdiği bilgilere bakılırsa Şam bölgesinden gelip Medine'ye yerleşen Yahudi bir isimden bahsedilir. İbnül Hayyeban adlı birisidir bu. İddiaya göre beş vakit namaz kılar, hatta ondan daha güzel namaz kılanın olmadığı gibi bir takım detaylara da yer verilmiştir. Bütün bunların yanında Yahudilerin namaz öncesinde şofar yani buk veya boru şeklinde bir sesle çağrı yaptıklarını ve bu şekilde toplu olarak ibadet ettiklerini de biliyoruz ki bu neye tekabül ediyor? İslam'daki ezan. Dolayısıyla ezanından alın kıblesine veya abdestine kadar ya da başa takılan takkeden özel namaz kıyafetlerine dair bir takım detaylara varıncaya değin bunların hepsinin arkasında bir Yahudi izinin olduğunu görürsünüz. Keza cemaatleşmek de bunun bir parçasıdır. Bunu da belirtmiş olayım. Dolayısıyla Medine'de toplu ibadet geleneğinin başlanmasının sebebinin ne olduğunu zannederim tahmin edersiniz. Gelelim Hristiyanlıktaki namaza. Hristiyanlıkta da az önce söylediğim gibi namaz ibadeti vardır. Özellikle de Ebionitlerin tıpkı İslam'daki beş vakit namaz gibi namaz kıldıklarını hatırlatmış olayım.
Bununla ilgili bir de videom vardır benim. Ebionitleri konu edinmiştim. Burada kıldıkları namazla ilgili bir takım detaylara değinmiştim. Mesela onlar da tıpkı İslam'daki gibi beş vakit namaz kılarlar. Akşam namazları üç rekattır. Bazı yorumlarda altı rekat olduğu da söylenir. Bunu da belirteyim. Keza ruku, secde, kıyam veya kıraat bunların her birisi neredeyse birebir aynıdır. Tabi onlar mezmurları okuyorlar. Ünlü sahabi Selman el-Farisi'nin de bu cemaatin içerisinde yer aldığını, daha sonradan Hazreti Muhammed'in ismini duyunca bunlardan ayrılıp Medine'ye gittiğini hatırlatalım ki bu Ebionitler de bugünkü Ürdün taraflarına çekilmişlerdir. Yani Kudüs'ten kovulmuşlardır. Dolayısıyla buradan Medine'ye gidiyor ve Hazreti Peygamber'e tabi oluyor. Onun son peygamber olduğuna inanıyor. Selman el-Farisi Medine'ye yerleşmiş ama aklı da arkadaşlarındadır. O nedenle arkadaşlarıyla ilgili zaman zaman Resulullah'a bir takım sorular sorduğunu görüyoruz. Nitekim onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar ve sadece seni görmüyorlar. Bu durumda sana inanmadıkları için onların akıbeti ne olacak mealinde soru soruyor. Resulullah da Müslüman değillerse cehenneme giderler mealinde bir açıklama yapıyor. Ancak bu açıklama Selman el-Farisi'yi fazlasıyla üzmüştür. Çünkü onların da çok samimi insanlar olduklarını, iyi insanlar olduklarını ve Allah'a ibadet ettiklerini söylüyor. Bizim gibi namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, yalan söylemiyorlar ama sırf seni göremedikleri için ya Resulallah bunlar gerçekten cehenneme mi gidecekler diye Selman üzüntüsünü dile getirmiş. Hatta bu mesele epey içine dert olmuştur. Nitekim de zaman zaman benzer soruları sorduğu ve benzer cevaplar aldığından bahsedilir. iki üç kez bu şekilde Resulullah soru sordu. Sonunda da Bakara suresinin altmış ikinci ayetinin nazil olduğunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Klasik tefsirlere bakarsanız bu ayetin sebebi nüzuluyla ilgili bu konunun buralarda anlatıldığını görürsünüz. Ayette ne söyleniyor? Müminler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiilerden her kim Allah'a ve ahirete inanır, erdemli bir hayat sürerlerse onların ödülleri Rableri katındadır. Onlar için korku ve üzüntü yoktur mealinde bir açıklama vardır. Vaktiyle Süleyman Ateş Hoca bu ayete istinaden Yahudi ve Hristiyanlar içerisinde samimi olan insanların da cennete gideceğini söylediği zaman bizim dinbazlar adeta kazan kaldırmışlardı ki benim de öğrencilik dönemlerime denk gelir. Ateş ateşle oynuyor gibi bir takım yorumlar yapılmıştı. Allah'ın ayeti orada. Her neyse bu konu farklı, o yüzden detayına girmeyeceğim ama ayetin sebebi nüzulüyle ilgili böyle bir anekdotun olduğunu da belirtmiş olduğum. Sonuçta Hristiyan geleneğinde de İslam'da olduğu gibi sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarının olduğunu ve kimi Hristiyan cemaatlerin özellikle de Ebionitler gibi ana damarı temsil eden cemaatlerin bu ibadeti yerine getirdiklerini, ibadet sırasında da mezmurlardan pasajlar okuduklarını görüyoruz. Hristiyanlıkta İslam'dan farklı olarak sabah, öğlen ve akşam namazlarının ruhbanlar tarafından topluca kılındığını, kıldırıldığını görüyoruz.
Buna mukabil bizdeki yatsı ve ikindi namazlarına tekabül eden namazların ise rahipler tarafından bireysel olarak kılındığını da bu vesileyle belirtmiş olalım. Yine onların da tıpkı camilerde olduğu gibi kiliselerde toplu ibadet yaptıklarını, ön saflarda erkeklerin, arkada kadın ve çocukların yer aldığını, kadınların da yine tesettürlü olduğunu belirtmiş olalım. Hristiyanlıkta da sabah namazı dört rekattır ve güneş doğmadan önce kılınır. Öğlen namazı ise on rekattır ve güneş tam zevaldeyken kılınır. Akşam namazı ise güneş batınca kılınan bir namazdır ve kıble olarak da doğuya yönelir. Bunlara ilaveten ayrıca İslam geleneğindeki nafile namazın karşılığı olarak kuşluk vakti ve gece namazlarının eda edildiğini de hatırlatmış olayım. Yani Hristiyanlıkta da gece namazının olduğunu görüyoruz. Gece kılınan bu namaz tıpkı vitir gibi tek rekatlı olarak kılınır ve genelde yedi rekat kılındığına dair haberler var. Bunlar Hristiyanlıkla ilgili yazılmış bir takım eserlerde var olan bilgilerdir. Detayını oralardan görebilirsiniz. Hristiyan inancındaki namazda da kıyam, kıraat, ruku ve secdenin olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi burada da Zebur'dan veya mezmurlardan pasajların okunduğunu, kıraat bittikten sonra tıpkı İslam'daki gibi ruku ve secdeye gidildiğini görüyoruz. Tabi bugün kiliselerde bu şekilde namaz kılınmadığını da bu vesileyle belirtmiş olayım ama ana akım Hristiyanlıkta bu şekilde bir ibadetin olduğunu, özellikle de Ebionitlerin bu geleneği devam ettirdiklerini belirtmiş olalım. Dediğimiz gibi onlarda da ruku ve secde vardır. Rukuda Allah'a hamd ve dua muhtevalı bir takım açıklamalar veya dualar okunur. Bunun yanında secdedeyken iki secde yapılır ve alın mutlaka yere değdirilir ki bizde de buna fazlasıyla dikkat edilir. Bunun yanında Hristiyanlıktaki namazın da iki rekat olduğunu hatırlatalım. Aslında İslam'daki farz namazlarda iki rekattır. Farz olan namaz iki rekattır ancak buna daha sonradan bir takım eklemeler yapılmıştır. Bu meselenin başka boyutudur. İleride zaten bu konuyu ayrıca ele alacağım. Bunların yanında Hristiyanlıkta namaz ayakta bitirilir. Biliyorsunuz İslam'da yerde, tahiyyattayken namaz bitirilir. Birazdan da aktaracağım üzere Araplara benzememek için onlar ayakta namazı bitiriyorlardı. Hazreti Peygamber de oturarak namazı bitirmiştir. Ya da onlar rukuda, secdede namaza başlarlardı, ayakta bitirirlerdi. Resulullah onun tersini yapmıştır. Bunlara zaten değineceğim. Sonuç itibarıyla Hristiyanlıkta da namazın olduğunu belirtmiş oldu. Buraya kadar Yahudi ve Hristiyan geleneğindeki namazdan bahsettim ve bununla ilgili bir takım açıklamalar yaptım. Gelelim Zerdüştlük'teki namaz meselesine. Zerdüştlük ilahi dinlerden kabul edilmez ama Zerdüştlük'teki namazın da İslam'daki namazla benzer özellikler arz etmesi nedeniyle kısaca buna da değinelim ve böylece videomuzu toparlamış olalım. Zerdüştlük'te de günde beş vakit namaz vardır. Sabah, öğlen, öğlenden sonra yani ikindi, akşam ve gece yani yatsı namazı olmak üzere tıpkı İslam'daki gibi beş vakit namazın olduğunu görüyoruz. Namaz öncesinde abdeste benzeyen bir temizlenme ritüelinin olduğunu da belirtelim. Keza namaz sırasında da Avesta'dan bir takım pasajların, metinlerin okunduğunu da belirtelim. Kadınlar da tıpkı İslam'daki gibi örtünerek namaz kılarlar. Buna da özellikle vurgu yapmak isterim.
Mecusi geleneğine göre olgunluk çağına gelmiş olan her birey sabah, öğlen ve akşam bu ibadeti eda eder. Hindularda da namazın olduğunu görüyoruz ve Hindulardan bize intikal eden en önemli geleneğin de tesbih olduğunu hatırlatalım ve konu dışı olduğu için burayı geçelim. Sonuç itibariyle namazın tarihine baktığımız zaman ilahi dinlerde ta peygamberlerle beraber namazın başladığını görüyoruz. Aynı şekilde ilahi dinlerin haricindeki bir takım dini geleneklerde de yine namaz ibadetine benzer bir ritüelin olduğunu görüyoruz. Gelelim Araplardaki namaza. Bizim için önemli olan tarafı biraz daha bu. Çünkü İslam'daki namaz cahiliye dönemindeki Arapların kıldığı namazın bir devamı niteliğindedir. Tabi bunu ayrı olarak ele alacağım ama cahiliye Araplarının da namaz kıldıklarını hatırlatalım. Cahiliye dönemindeki Arapların dini hayatında da namaz benzeri bir ibadetin olduğunu görüyoruz. Bazı Araplar rukulu ve secdeli olarak iki rekat halinde namaz kılarlardı. Formu farklı olsa da hareketlerin bir kısmı İslam'daki namazla benzerlikler arz etti. Kısaca Araplar salatın veya bizim deyimimizle namazın ne olduğunu biliyorlardı. Zaten bilinen bir ibadet olduğu için de Kur'an ekımız salah dediği zaman detayını vermemiştir. Kimi çok bilmişler bazen efendim madem bu o kadar önemli ibadet niçin Kur'an detayını vermemiş deniliyor. Malumun ilamı yapılmaz. Bu zaten bilinen bir ibadet olduğu için. Muhatap da bu ibadeti bildiği için detayını vermemiştir. Zaman zaman da dile getirmişimdir. Kur'an ruku dendiği zaman veya secde dendiği zaman Arap buradan amuda kalkmayı anlamıyordu. Yani rukunun, secdenin ne olduğunu, kıyamın, kıraatın ne olduğunu biliyordu. O nedenle de detay vermemiştir. Zaten namazın asli formu da bunlardır. Diğerleri teferruattır veya detaydır. Bu itibarla da ikide bir niçin Kur'an'da namazın detayı verilmemiştir gibi bir sorunun da son derece anlamsız olduğunu bu vesileyle belirtmiş olayım. Çünkü bilinen namazdır. Hani belirtili nesne deriz ya, bilinen olduğu için de detayı verilmemiştir. Dolayısıyla da bunun da bu şekilde belirtilmesinde yarar vardır. Tabi Araplar kendi geleneklerine göre bu namazı putlara eda edilen bir ibadete dönüştürmüşlerdi. Dikkat edilirse konuşmam içerisinde eda-us sala, daha sonra gelenlerin namazı zayi ettiklerinden bahsetmiştim ayetteki vurguya göre Meryem suresinin elli dokuzuncu ayetinde. İşte İslam'la beraber bu namaz yeniden ayağa kaldırılacak ve Allah'a ibadet şekline dönüştürülecektir. Bunun detaylarını ilerideki videolarımda zaten dile getireceğim. Arapların namaz kıldığından bahsettik ancak hangi vakitlerde kıldıklarına dair bir takım muhtelif iddialar vardır. Sabah, öğlen kıldıkları söylenir. Bunun yanında sabah, öğlen ve akşam namazları kıldıklarına dair bilgiler vardır ki güneş doğarken, güneş batarken ve güneş tam zevaldeyken, yani tam tepedeyken, nitekim de onlara benzememek için bu vakitlerde namaz kılınması da kerahet vakti olarak belirtilmiştir.
Belli ki Hazreti Peygamber onlara benzememek için bu vakitlerde namaz kılınmasını doğru bulmamış ama bugün bu illetin ortadan kalkmış olduğunu da bu vesileyle belirtmiş olalım. Sonuç itibarıyla Arapların da namaz kıldıkları gerçeğini biliyoruz. Zaten Kur'an'a da yansımıştır. Nitekim Enfal suresinin otuz beşinci ayetinde onların beyt etrafındaki ibadetleri, duaları yani salatı ıslık çalmaktan ve el çırpmaktan ibarettir şeklinde bir açıklama vardır. Burada açıkça onların ibadetine vurgu yapılmaktadır ve salat ya da namaz adı altında eda ettikleri bu ibadetleri yerilmektedir. Keza aynı şekilde Maun suresinde de yine feveylül lil musallin deniliyor dikkat ederseniz. Burada da onların gösteriş için ibadet ettiklerine, namaz adı altında buna benzer ibadetler yaptıklarına veya yardım yaptıklarına değinilir ki bu da son derece önemli. Dolayısıyla Araplarda da namazın olduğunu görüyoruz. Nitekim İbn Ömer isnatlı bir rivayette müşriklerin Kabe etrafında nasıl ibadet ettikleri, ellerini çırpıp nasıl secdeye kapandıklarına dair bir takım şekilsel açıklamalardan bahsedilir. Yani İbn Ömer onları taklit ederek böyle böyle namaz kılıyorlardı şeklinde bir takım açıklamalar yapmış. Bu da rivayetlere yansımıştır. Keza Mekke'de tevhid inancını benimsemiş bazı isimlerden bahsedilir. Bunların da namaz kıldıklarına dair detaylar vardır. Mesela bunlardan birisi Zeyd bin Amr'dır ki muvahhiddir, yani tevhide inanan birisidir. Onun Allah'a ibadet ettiği ve namaz kıldığına dair birçok detay verilmiştir. Bir takım bilgiler vardır. Yine onun gibi cahiliye döneminde Kus bin Saide gibi veya Ümeyye bin Salt gibi bir takım isimlerin, keza bunların yanında çok bilindik bir isim olan Ebu Zer el-Gifari'nin de namaz kıldıklarını görüyoruz. Hatta Ebu Zer el-Gifari'ye soruyorlar, niçin namaz kılıyorsun? Allah için kılıyordum diyecektir. Dolayısıyla da İslam'dan önce de Araplar arasında bazı kişilerin bu şekilde namazı kıldıklarını veya namazı eda ettiklerini görüyoruz. Mesela bunlardan birisi de Halid bin Sinan'dır ki İhlas suresini okuduğuna dair de enteresan iddialardan bahsedilmektedir. Nitekim de kızı Hazreti Peygamber'e geliyor. İhlas suresini duyduğu zaman aa diyor, babam da aynısını okuyordu şeklinde reaksiyon gösterdiğine dair de bir takım bilgilerin olduğunu belirtmiş olalım. Zeyd bin Amr'ın avuçlarını yere koyup secde ettiği ve bu şekilde namaz kıldığına dair bir takım tarifler verilmiştir. Mesela İbn Kesir onun güneş battıktan sonra Kabe'ye yönelerek, dikkat edin, iki rekat namaz kıldığını ve secdeye kapandığını söyler. Ayrıca Kabe'yi Hazreti İbrahim'in kıblesi olarak niteler ki zaten Araplar İslam'dan önce Kabe'yi kıble olarak niteliyorlardı. Bunu da belirtmiş olayım. İbn Hişam Zeyd bin Amr'la ilgili birçok detay verir. Onun ne Yahudi ne de Hristiyan olduğunu ama kavminin dininden de ayrıldığını, putlardan uzak durduğunu, kan ve ölü hayvan eti yemediğini, yani cahiliye adetlerine uymadığını, putlar adına kesilen kurban etinden yemediğini, keza kız çocuklarını diri diri gömenlere engel olduğunu ve bu şekilde zahidane bir hayat yaşadığını belirtir ki yine onun açıklamaları arasında Zeyd bin Amr'ın ben İbrahim'in Rabbine ibadet ederim dediği Kabe etrafında bu şekilde ibadet ettiğine dair bir takım kayıtlar kaynaklara yansımıştır. Zeyd bin Amr ibadet ederken Ya Rabbi ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. Bilsem o tarafa yönelir sana ibadet ederim dediği, keza bu şekilde Mescid-i Haram içerisinde bir takım konuşmalar yaptığı ve aranızda benden başka İbrahim'in dini üzerine olan kimse yoktur dediği gibi bir takım detaylardan bahsedilir. Aynı şekilde Ebu Zer el-Gıfari'nin de yine İslam'dan önce üç yıl boyunca namaz kıldığından bahsedilmektedir. Peki nereye yöneliyordun sorusuna ise Rabbim beni nereye yönlendirirse o tarafa yöneliyordum dediğine dair bir takım açıklamaların olduğunu görürüz. Bunların yanında Arap geleneğinde yine namazın izlerini gösteren birçok örnekten daha söz edebiliriz. Mesela Kâb bin Lüey Cuma günleri, ki buna Yevmul Arube denir, öğlen vakti namazdan sonra kabilesine konuşmalar yaptıkları. Aynı şekilde değişik kabile şeflerinin de kendi kabilelerine bu ritüelden sonra konuşmalar yaptıklarına dair çeşitli detaylar kaynaklara yansımıştır ki bunları cuma namazıyla ilgili bahiste zaten ele alacağım. Haddi zatında cuma namazının da eski Arap geleneğinin bir devamı olarak tesis edildiğini de bu vesileyle belirtmiş olayım ki dikkat edilirse cuma günü toplu ibadet Hazreti Peygamber tarafından değil Esad bin Zürare tarafından başlatılan bir namazdır. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Bütün bunların yanında birçok Mekki surede kıyam, kıraat, rükû, sucud gibi kavramların olduğunu ve Arapların da bunları bildiklerini hatırlatayım. Nitekim de Necim suresinde Hazreti Peygamber onların putlarını takdis etti, onların putlarını övdü diye Arapların da onunla beraber secdeye kapandıklarını görüyoruz. Velid bin Mughire'nin de eğilemediği için yerden toprak alıp ona secde ettiğini görüyoruz. Yani Araplar namazı biliyor. Sonuç itibarıyla İslam'daki namaz aslında daha önceki şeriatlarda var olan namazın ikame edilmesi ve Allah'a ibadet formuna dönüştürülmesinden başka bir şey değildir ki. Zaten Kur'an'da En'am suresinin doksanıncı ayetinde şer'u men kablena anlayışını benimsemiş. Yani önceki şeriatları tasdik etmektedir. Bu itibarla da namaz ibadeti de tıpkı oruç gibi veya tıpkı hac ibadeti gibi Araplar tarafından bilinen bir ibadettir. Bugün namaz ibadeti yokmuş, namaz yerine yok tazarru varmış, yok şu varmış, bu varmış gibi böyle abuk subuk bir takım yorumlarla yeni yeni din icat edenlerin olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii kendi düşünceleri, beni bağlamıyor. Sonuç itibarıyla İslam'daki namazın ta Hazreti Adem'den beri devam ede gelen bir gelenek, bir ibadet olduğunu görüyoruz. Elbette ki formunda bir takım değişiklikler vardır ama ana çerçeve olarak baktığımız zaman İslam'dan önceki dini geleneklerde veya ilahi dinlerde de namazın olduğunu görüyoruz. O namazın Araplara da yansıdığını ama tamamen bağlamından koparıldığını ve putlara ibadet edilen bir hüviyete büründürüldüğünü, dolayısıyla İslam'la beraber adeta yerlere serilmiş olan namazın tekrar ayağa kaldırıldığını ve Allah'a ibadet şekline dönüştürüldüğünü söyleyebiliriz. Evet değerli dostlar, namaz tarihiyle ilgili kısa bir bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.